Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Herobrine nasıl çağırılır onu göstereceğim arkadaşlar size. Hemen başlayalım isterseniz. Herobrine nasıl çağırılır? Kaç prosentimiz var? Olamaz 20. Çabuk yapmam lazım. İlk önce arkadaşlar katman kayasını alıyorsunuz. Şunları alıyorsunuz. İskelet kafasını almayı unutmayın. Sonra bunu alın, bunu alın, bunu alın. Ve arkadaşlar buradan gelip kanları alın, yani bunu alın. Ve arkadaşlar bir tane daha buton alın. Reklamın sırasını sıkışan reklamlarını ya. Ve arkadaşlar buton alın. Ve arkadaşlar ilk önce bunu buraya koyuyorsunuz. Bunun aynısını buraya yapıyorsunuz. Ve bunların üstüne iskelet kafaları yerleştirin. Ve arkadaşlar buraya da bunlar yerleştirin. Bunların buraları da böyle yerleştirin. Onların üstüne arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar. Onların üstüne bir şey yerleştireceğiz. Bu butonu koyalım zaten. Şöyle koyduk. Buraya koymayacağız. Bunların üstüne koymayacağız. Butonu buraya koyacağız. Bunları kıralım. Buraya butonu koyacağız. Arkadaşlar butonu al gidelim. Onun üstüne arkadaşlar çiçek koyacaksınız. Yani Herobrine yeni mor çiçek suyu koyacaksınız. Biliyorsunuz Enderman çiçeği. Ama bu çiçek aslında böyle demse bir şeylermiş. Koyun arkadaşlar mor çiçek. Böyle koydukları zaman arkadaşlar buraları yakın çakmakla. Bir dakika şunu şuraya. Buraları çakmakla yakın. Tamam mı? Arkadaşlar burayı katman kayası, burayı katman kayası, burayı katman kayası. Ondan şunu yapıyoruz. Ama arkadaşlar bunlar sonra yakacağım ben. Buraya katman kayası, buraya katman kayası, buraya katman kayası. Bunlar sürmeden arkadaşlar şu butona bastırmamız lazım. Hemen yapalım. Hemen yapalım. Bastır. Evet arkadaşlar. Bir dakika bir dakika arkadaşlar. Şu katmanı yerleştirmeyi unuttuk şuralara. Tamam. Şöyle bunları alalım.
Bağlanacak ve bastırıyorum ve geliyor. 3, 2, 1. Ah, geldi. Şu an arkadaşlar oyun içinde. Billerde çıkacak ama nerede? İlk önce ben fakir olayım. Ben yanlış birisinin yanına girdim ya. Bu da kim? Lan bu da kim? Oha, bu da kim? Oha. Herobrine arkadaşlar. Arkadaşlar Herobrine. Gördünüz mü? Herobrine burada. Ulan Herobrine. Arkadaşlar gördünüz mü? Herobrine burada. Arkadaşlar Herobrine burada. Kim gideyim onun yanına? Gördünüz mü? Siz benim gördüğümü gördünüz mü? Oha! Neyse ben kendi moduma gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar. Yuh. Arkadaş. Aha. Burada. Ana satayım. Herobrine. Arkadaşlar. Lan Herobrine. Lan senin boyuna tüküreyim, bu ne? Oha, şuna bak ya, yan bakın gözüküyor. Şuna bak ya. Ya zaten aa! Aa, çukur kazdı bize. Bacağım. Arkadaşlar çık bu moddan. Bakalım arkadaşlar bizim yanımıza gelecek mi? Çıktık fakiriz. Şimdi arkadaşlar bekleyin. Olmaz, bana canavar yolladı. Hayır. Saldırıyorlar. Olamaz. Hayır olamaz. Ölüyorum. Arkadaşlar. Oha, gerçekten bana canavar yolladı. Oğlum bunlar nereden geldi? Lan oğlum. Olamaz. Lan. Yardım edin. Oha, geldi. Herobrine. Arkadaşlar bize Herobrine bunları yolladı. Olamaz. Hayır. Hayır Herobrine. Herobrine. Yapma şunları, korkuyorum. Aa, olamaz. Herobrine. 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 Aa. Arkadaşlar örümcekler bile saldırıyor. Oha oha, geliyor, peşimde geliyor. Tıkır tıkır geliyor. Olamaz. Tıkır tıkır geliyor.
Arkadaşlar yardım edin, ben bu kılıcı yapmam lazım ya. Yakayım en iyisi. Gelin gelin hoş. Ben bu kılıcı yapacağım. Uzaklarda bir kılıç yapacağım. Yardım edin Allah'ım. Hemen çubuk yapmam lazım. Hemen hemen hemen. Bir türlü çubuk yapamadım. Ya bir türlü çubuk yapamadım, öldürecek. Ha, geliyor geliyor Allah. İşte git. Ama ben sizi böyle yollandırayım. Okey, tamam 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 tamam. Ah, şimdi gelin. Efendim nasıl? Hadi gel. Sen var mı? Geliyorum Allah. Geliyorum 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 geliyorum. Olamaz. Arkadaşlar o da kim orada? Arkadaşlar o da kim orada lan? O da kim? Yoksa Herobrine mi? Lanetli mi? Lan Herobrine'miş. Öldür gitsin Allah. Öldür gitsin. Arkamda da oğlum bu ölümsüz lan bu. Lan bu ölümsüz ölmüyor. Ölse. Arkadaşlar yanında burada kardeşim var. Arkadaşlar şuna bakın. Resmen Herobrine. Arkadaşlar. Bekle. Eğer arkadaşlar bu tarz videolar gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şu an Herobrine evime geldi. Gerçekten. Ama artık ben ölmeyi istiyorum. Herobrine evime lan evime. Şuna bak aspartman. Aşağıda arkadaşlar. Aşağıda. İşte aşağıda arkadaşlar. Gelin. Bir dakika. Arkadaşlar. Gördün mü? Dedi. Bye bye.